Cumhurbaşkanı iki bin yirmi dört yılının emekliler yılı olacağını açıkladı. Öyle olunca yıl boyunca emeklileri çok konuşacağız. Çünkü emeklilerin yedi bin beş yüz lira olan en düşük emekli maaşı on bin liraya çıkarıldı. Bu arada bayram ikramiyesi iki bin liradan üç bin liraya çıkarıldı. Ne yazık ki bin liralık artışla bir tenike beş litrelik zeytinyağı dahi alınmıyor. Onların mağduriyeti bir tarafta dururken emekli olanların yaşadığı bu acı tablonun dışında bir de emekliye erişmek isteyenler var. Staj ve çırak olarak işe başlayanlar on sekiz yaş altında işe başladıklarında onlara yapılan sigorta kaza ile ilgili sigorta. Yani yaşlılık sigortasıyla ilgili sigorta başlamıyor. Ankara'da, İstanbul'da miting yaptılar. Ankara'daki mitinglerine katıldım. O insanlar umutla bekliyor ki emekliye erişebilmek için işe başladıkları gün yaşlılık sigortasının başlangıcı sayısı. Bunların bu hakkı. Yani büyük bedenlere yaptırılan işler staj adı altında çocuklara yaptırılıyor, öğrencilere yaptırılıyor ve bunların hakkı gasp ediliyor. Bu gaspa bir son verelim. Onun için meclisimiz bu duruma bir el koysun. Keza emeklilikte adalet arayanların da Ankara ve İstanbul'da mitingleri oldu. Ankara'daki mitinglerine o arkadaşlarına gidip katıldım. Gördüğüm tablo gerek staj ve e, çırak mağdurlarının gerekse emeklilikte adalet arayanların haklarının verilmemesiyle oluşmuş duygusal bir kopuşları da var. Onlar bu ülkenin evlatları. Emek vermişler, çalışmışlar, haklarını istiyorlar. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili mücadelemizde onların hakkının alınması sağlandı ama bir günle, on yedi günle, bir ayla on yedi yıl emekliliği ötelenenler var. Bu bir hakkaniyet değil. Onun için emeklilikte adalet arayanların bu hakkının verilmesi yönünde meclisimiz devreye girmelidir. Keza Bağkurlu olan çiftçinin, esnafın dokuz bin gün olan çalışma prim gün sayılarının yedi bin iki yüze indirileceğini tam bir yıl önceki seçimden önce iktidar partisi de vaat etti. Bugüne kadar o da gerçekleşmedi. Arkadaşlar, emeklilerin içinde bulunduğu koşullar ağır ama emekliye erişim de ağır. Adalet Kalkınma Partisi hem emekli olmayı zorlaştırdı hem emekli olduktan sonra yaşamayı zorlaştırdı. Bugün emeklinin ekonomik anlamda içine düşürüldüğü durum işler acısı. Bakınız, bu ülkenin geniş kesimleri açlık sınırının altında bir ücrete mahkum edildi. Yoksulluk yaygınlaşıyor, derinleşiyor. Bu ülke hepimizin. Yıllarca bir iş yerinde çalışmış, emek vermiş, primini yatırmış, emekli oldum rahat edeceğim diyor. Adamının primini doğru dürüst bankalarda faize koyup da yatırmış olsanız bugün aldığından fazlasını alır. E kayıt dışı patlamış gidiyor. E böyle giderse ileriki aşamada emeklinin maaşa erişimi dahi problemli olacak.
Sistemi yürütenlerin bu sistemin içindeki çürümüşü görmeleri gerekiyor. Ama AK Parti iktidarları seçimden seçime oylarını almak için kısmi iyileştirmeler yapıyor. Seçim bitiyor, emekliyi de unutuyor, staj mağdurunu unutuyor, taşeronu unutuyor, emeklilikte adalete takılanları unutuyor ve bu hakkını isteyen insanları görmezden geliyor. Bakınız, sosyal medyaya giriniz, staj ve çırak mağdurlarının her gün bu konuda yaptıkları bizlerin hakkını verin çağrısı var. Emeklilikte adalete takılanların çağrısı var. Esnafların dokuz binden yedi bin iki yüz güne düşsün çağrıları var. Bunlara kulak tıkamak meclisin işi olmamalı. Meclis bunları sahiplenmeli. Onun için bir meclis araştırması istiyoruz. Durumlarını bir görelim. Bakalım neden bu insanlar bu mağduriyet yaşatılıyor? Meclis olarak birlikte çözüm üretelim. Getireceğimiz bir kanun teklifiyle de bunların hepsini bir kere de halledelim. Şu insanların yüzünü güldürelim. İçinde bulunan koşullarda ekonomik anlamda daralmanın yarattığı sorunlar ailelerin mutluluğunu artık ortadan kaldırdı. Yuvalar çatırdıyor. Verdilen asgari ücretle neredeyse büyük kentlerde dahi ev kiraları başa baş giderken en düşük emekli aylığında yaşam mümkün değil. Niğde'de geziyorum, pazarda kadın geldi. Ulukışla ilçemizde. Bana dedi altı bin lira kira veriyorum, on bin lira veriyorlar. Elektrik su çıktıktan sonra üç bin lirayla biz nasıl yaşayacağız dedi. Yani bu insanlar bu duruma düşürmeyelim. Verilecek yere para bulunuyor da emekliye gelince bulunamıyor. Emeklilikte adalet, adalete takılanların hakkı vereceği zaman mı bulunmuyor? Staj ve çırak mağdurların hakkı verildiğinden bulunamıyor. Hepsi bulunur. İyi bir yönetim ve yönetim Yönetim anlayışı halka yüzünü dönerse halkın sorunlarının çözümüyle uğraşır. Ranta, ithalatçıya, yandaşa dönerse bu sorunlar görmezden gelir. Türkiye'nin en büyük sorunu bugünkü yönetim anlayışının yaygın, sorunlu, yoksul kesimleri görmemesi. Aile yardımı adı altında dört milyon haneye bu ülkede yardım veriyoruz deniyorsa o kadar insan yoksullaştırılmış demektir. O anlamda emeklimizi de, staj ve çırak mağdurumuzu da, emeklilikte adalet arayanımızı da, esnafımızı da, çiftçimizi de, sanayicimizi de koruyarak onların sorunlarına çözüm üreten bir anlayışla sorunlara yaklaşım gösterelim. Bunu meclisimiz kabul etsin. Bir inceleyelim. Bu insanlar ne istiyor, neden verilmiyor? Bunun için de meclis araştırması verdik. Takdirinize sunuyor. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.